Bugün de size mısır unlu kek yapıyorum. Hadi bir deneyek bakayım nasıl olacak ama hoşunuza gideceğini biliyorum. Üç yumurtayı kırdım yavrularım içine. Şu bardağımına bir buçuk bardak da şeker, şu bir bardak ya, şu da yarım bardak, bir buçuk bardak şeker. Bundan güzelce bir çırpacağım şimdi. Güzelce şekerimizden yumurtamızı çırptım yavrum. Şimdi böyle bak büyük bir bardakla da yoğurt. Aynı bu şekeri koyduğumuz bardağından da bir bardak sıvı yağ yavruları. Yoğurdun hiç pütürü mütürü kalmayacak. Bunlara dikkat edin. Şimdi aynı bardakla iki bardak mısır unu koyuyorum. Şunu da koyayım, oldu iki bardak yavruları. Heh. Bunun üstüne, unumuzun üstüne bir paket kabartma tozumuz. Bir paket de vanilyamızı koyuyorum. Unun üstüne ki şöyle karışsın. Heh. Tamam, şimdi tekrar çırpacağım. Bu çırpmalarına dikkat edin. Güzelce çırpacağın hepsi birbirine karışsın. Bunun böyle sulu demen, sulu oldu diye şey yapman. Mısır unu una benzemiyor. Mısır unu azıcık böyle biraz kıvamı sulu gibi olacak ki mısır unu durdukça katılaşacak. Tamam mı yavrularım? Ha? Yine de siz göz kararı. Göz kararında da çok iş var. Göz kararınızı aman sakın takip edin. Göz kararınız daha güzel oluyor. Bak ben de bunu ne kadar da olsa bak bardaklarla koydum ama göz kararını biliyorum. Bak gittikçe de koyulaşıyor bak. Bak gittikçe de koyulaşıyor. Çünkü mısır unu çekiyor. Şimdi içini cevizsiz olmaz kekler biliyorsunuz. Ama eğer cevizinizde yoksa yavrum olsun, cevizsiz olsun. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Tamam mı kuzularım benim? Şimdi cevizini koyuyorum içine. Cevizinden de şöyle bir dolandırayım. Tepsimizi gördüğünüz gibi tereyağından güzel yağladım yavrum. Kenarlarından, tabanından ağrı. Şimdi malzememizi döküyor. Bak kıvamını görüyorsunuz mu? yüz yetmiş beş derece fırınımızı yaktık. Şimdi içine koyuyorum melek yavruları. Tamam. Aha da ağzını kapattım. Allah utandırmasın. Kekimiz pişe dursun fırında. Evde meyve yok, portakal yok, mandalina yok. Ne yaptım? Meyveli gazozlar var ya, onun mandalinasını aldım yavrum. Ondan şimdi o kekimizin üstüne sosunu yapacağım. Bak mandalina, gazoz. Bak şu kaşığımızın da iki buçuk kaşık nişastamı koyuyor. Gazozumuz şekerli olduğu için içine şeker koymuyor. Ne kadar da şekeri kullanmamaya gayret edersek bizler için daha iyi, biliyor musunuz yavrularım benim? Nişastamla gazozumu, bu meyveli gazozumu, mandalina meyveli gazozumu karıştırıyor. Meyveli gazozumuz, nişastamızı koyduk. Tam kıvamına da geldi. Pişirdim yavrum. Hadi altını kapatacağım. Bitti. Kekimizin güzel görünmesi için bu meyveli gazozdan da süsleyek.
Hem mutfakta çareler biter mi? Bitmez. Meyve yok, portakal yok, mandalina yok. Aha meyveli gazoz var. Mandalinanı gazozu koydum. İşte bu. Aha bak, sapsarı bak bir bak. Bakın bir yavrum bak. Şimdi yaptığım yavrum mandalinalı nişastalı sosumu kekimizin üstüne döküyor. Mısır unu kekimiz gördüğünüz gibi pişti. Hepinize afiyet olsun yavrularım.